Nasıl bir kader? Ben yapmış olamam. Allah'ım ne olur bana yardım et. Hep yanımda olacaksın. Bizimle olacaksın. Ben bir katil olabilirim. Ben de bazı şeylere katlanıyorsan aşkımdan değil Cemre olduğu için katlanıyorum haberin olsun. Aklını başına al. Ortalık çok sakin. Biraz ortalığı karıştırayım da keyfim yerine gelsin. Bilin bakalım dün Asil yemeğe kiminle geldi? Kiminle? Geberteceğim seni gel buraya! Sorun gelirsin seni! Kes lan! Bir hata yaparsın, kırk yıl sonra karşına çıkar. Ben galiba özür dilemekten çok sıkıldım. Mustafa çıkabilirmiş. Pasta tanıdık geldi mi katil? Yarın sabah seni arayacağım. Kesin Mustafa deliz.